Programını size anlatacağım. Zoom programını başlattığınızda ekranınıza bu görüntü çıkacaktır. Daha sonra bu programda New Meeting yazısını, yani sol üst köşede gördüğünüz New Meeting'e bastığınız anda ekranınıza bu görüntü gelecektir. Bu görüntüde de ne yapmak istediğinizi aşağıdaki seçeneklerle karar vereceksiniz. Örneğin Share, yani ortadaki yeşil kısmı bastığınız anda bu menüyle karşılaşacaksınız. Foto kelimesine bastığınız anda galerinizden bir şekil seçerek alttaki mavi yuvarlak içerisinde olan kaleme bastığınız anda aşağıdaki görüntü karşınıza çıkacak ve ekrana istediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Altta Meeting, sol altta ikinci olan Meeting'e bastığınız anda sizin ID'niz karşınıza çıkacaktır. Bu ID'nizi gruba girmesini istediğiniz kişilerle paylaştıktan sonra paylaşımcılar sizin ID'nizi Meeting ID belirttiğim yere yazacaksınız ve Join Meeting ile ekrana tekrar siz de bağlanmış olacaksınız. Sayfa sizin tarafınızdan kapatılırken sol taraftaki sayfaya geçtikten sonra End kısmına bastıktan sonra Leave Meeting ve End Meeting var. Leave Meeting'de gruptan sadece siz ayrılırsınız. Bir gruptakiler orada kalarak devam edebilir. End Meeting ile grubu sonlandırırsınız ve isteyen kendi grubunu tekrar oluşturabilir.